Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi bir başka bağlantı noktamıza gideceğiz sevgili izleyenler. Son haftalarda inişli çıkışlı bir grafik sergileyen Fenerbahçe bugün Çaykur Rizespor'u ağırlayacak. Sarı lacivertliler kazanarak moral bulmak istiyor. Konuk Çaykur Rizespor ise kötü gidişi sonlandırmak hedefinde. Saat on dokuzda başlayacak maç öncesinde son bilgileri muhaber, muhabir arkadaşımız Kenan Pamuk bizlere aktaracak. Evet Kenan, seni dinliyoruz. Neler söyleyeceksin?
Asena Öner İstanbul'dan iyi yayınlar. Kış, yani kış artık günlerine girmemize rağmen güzel, güneşli bir hava var. Ama Fenerbahçe'de tabii ki özellikle Samandıra'da biraz bulutlu bir hava hakim. Sadece rakiplerinin kaybetmesi, yani Trabzonspor dışındaki Fenerbahçe'nin rakiplerinin kaybetmesi Sarı lacivertler açısından az da olsa bir avantaj olarak öne çıkıyor. Ama liderle puan farkının her geçen gün açıldığını söyleyebiliriz. Bu akşam kazanarak Fenerbahçe artık biraz olasılıklar azalmaya başlamış olsa da yine de şampiyonluk ihtimalini bir şekilde zirve ihtimalini sürdürmek peşinde, onu söyleyelim. Fenerbahçe'de normal şartlarda bir e, sakatlık rotasyonu olurdu. Yani dört beş civarında sakat oyuncu olurdu ama şu dönemde biraz cezalı oyuncuların da buna eklendiğini söyleyebiliriz. Altay Bayındır ve Enner Valencia'nın sakatlıkları sürüyor. Enner Valencia yavaş yavaş sahada düz koşulara başladı bu arada. Artık Aralık ortasında takıma dönmesini bekliyoruz. Bunların dışında Fenerbahçe'de Filip Novak ve Miha Zajc cezası bulunan oyuncular. Öte yandan devre arasında İrfan Can Kahveci Göztepe maçında, Göztepe deplasmanında Fenerbahçe'nin ifadesine göre yaşadığı bir e, itiş kakışma. Ancak e, temsilcinin raporundaki ifadeye göre sportmenliğe aykırı davranışı nedeniyle Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'ndan iki maç ceza aldı. Bunlara bir de normal şartlarda durumu biraz belirsiz olduğu için maç önü haberimizde yok. Ancak Mert Hakan Yandaş e, hafta içinde birkaç antrenmana çıkmadı, bireysel çalıştı. Son antrenmana da çıkmadı. Mert Hakan Yandaş'ın kadroda olma ihtimalinin az olduğunu söyleyelim. Böyle de aslında bir sıcak gelişme bulunuyor Fenerbahçe'de. Bunun dışında Fenerbahçe'nin son altı maçında sadece bir galibiyet aldığını söyleyelim. Rakipleri Beşiktaş ve Galatasaray'ın da benzer durumları bulunuyor. Konuk Çaykur Rizespor'a bakınca onların da durumunun çok iyi gözükmediğini söyleyebiliriz. on dört haftada sadece on puanı var ve e, deplasmanda yaptığı yedi müsabakadan da galibiyet alamadı Çaykur Rizespor. Böyle bir handikapları bulunuyor. Eksik oyuncular konusunda çok ciddi sıkıntıları yok. Sadece Ronaldo Mendes'in sakatlığı sürüyor. Onun dışında tam kadro bir şekilde İstanbul'a geldiklerini söyleyebiliriz. Onun dışında bu bilgilerle birlikte iki takımın da muhtemel on birlerini paylaşalım. Ev sahibi Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe'de kalede Berke'nin olmasını bekliyoruz. Önündeki dörtlüde sağda Osayi, solda Ferdi, ortada Minci Kim ve Salah ikilisi. Orta sahada Crespo, Gustavo ve Sosa, ileride Mesut'la Rossi'nin önünde Berisha'nın olmasını bekliyoruz. Özellikle santrfor hattında Valencia'nın yokluğunda Fenerbahçe bir Rossi bir Berisha deniyor. Ee, bir Serdar bir Berisha denemesinde bulunuyor. Bu konuda ciddi bir eksiğin olduğunu söyleyebiliriz. Şu ana kadar Vitor Pereira'nın aradığını bulamadığını özellikle Valencia'nın yokluğunda ileride söyleyelim. Konuk Çaykur Rizespor'la devam edelim. Kalede Gökhan, önündeki dörtlüde Bayano, Selim, Holmen ve Cemali. Orta sahada Djokovic ile Sabo'nun önünde Boldrin, sağda Umar, solda Boyd ve ileride Pohjan Palo'nun olduğunu söyleyebiliriz. Karadeniz ekibinde on dokuzda başlayacak müsabakanın hakemi Zorbay Küçük. Ülker Stadyumundaki müsabakayı aynı zamanda T R T Radyo bir'den de e, dinleyicilerimiz naklen dinleyebilecek. Ülker Stadyumu'nun çevresi şimdi gördüğünüz gibi şu an trafiğe açık ve henüz tabii ki çok fazla Fenerbahçe taraftarı yok ama ilerleyen saatlerle birlikte buradaki hareketliliğin bir de tabii ki pazar gününün bu güzel havasında artmasını bekliyoruz ama Ülker Stadyumu'nun bugün e, tamamen dolmayacağını söyleyelim. Hala satılmayan e, biletlerin olduğu bilgisine de ulaştık. Biz burada gelişmeler oldukça T R T Spor ekranlarından aktarmayı sürdüreceğiz. Söz tekrar size bırakalım.
Verdiğin bilgiler için teşekkür ediyoruz Kenan, sana kolaylıklar diliyoruz.
Fenerbahçe'den devre arasında üç mevkiye üç transfer. Kaynak böyle oluşturulacak. yedi yıllık şampiyonluk hasretini dindirmek isteyen Fenerbahçe, yaz transfer döneminde takımda düşünmediği birçok isimle yollarını ayırmayı başarırken kadrosunu da önemli ölçüde güçlendirdi. Spor Toto Süper Lig'de çıktığı son altı maçta bir galibiyet, iki beraberlik ve üç mağlubiyet alan Sarı Lacivertliler, lider Trabzonspor'un on iki puan gerisinde yer aldı. UEFA Avrupa Ligi D grubunda yer alan Kanarya, son maçlar öncesinde Frankfurt ve Olympiakos'un arkasında üçüncü sırada grubu bitirmeye garantiledi ve Konferans Ligi'nde yoluna devam edecek. Fenerbahçe'de son gelişmeler bu yöndeyken ara transfer döneminin başlamasına kısa süre kala transferde ise gaza bastı. Geçtiğimiz sezon devre arasında transfer edilen Attila Szalai, Sarı lacivertlerde gösterdiği performansla Avrupa devlerini peşine taktı. Macar stoper en ciddi talibin İngiltere Premier Lig ekibi Chelsea olduğu iddia edilirken Mavilerin Sarı lacivertlerin kapısını yaklaşık yirmi milyon euro ile çalacağı iddia edildi. yirmi üç yaşındaki oyuncunun sırasıyla Galatasaray, Olympiakos ve Göztepe maçlarında yedek kulübesinde başlaması da bu iddiaları güçlendirdi. Kanarya, Szalai'den gelecek bonservis bedeliyle üç mevkiye üç transfer birden yapacak. İşte o futbolcular ve detaylar. Attila Szalai'nin ayrılması halinde bu mevkiyi güçlendirecek Kanarya, bu sezon Barcelona'da forma şansı bulamayan Samuel Umtiti ile ilgilendiği belirtildi. Güncel piyasa değeri beş milyon euro olan Fransız stoperin Katalan deviyle iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunuyor.
Kanat bölgesini daha alternatifli bir hale getirmek isteyen Fenerbahçe, sezon sonunda Real Sociedad'la sözleşmesi bitecek olan Adnan Januzaj'ı gündemine aldı. Fenerbahçe devre arasında uygun bir bonservis bedeliyle Belçikalı yıldızı kadrosuna katabilir. yirmi altı yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise on iki milyon euro. Lazio'da istediği kadar forma giyemeyen Vedat Muriç Sarı lacivertlerin radarına girdi. Fenerbahçe eski futbolcusunu kiralamak ve gol yollarındaki sıkıntıları gidermek istiyor. Kanarya iç transferde düğmeye bastı. Fenerbahçe'de sezon sonu için çalışmalar başladı. Sarı lacivertler sözleşmeleri bitecek olan iki genç yıldızı Ferdi Kadıoğlu ve Berke Özer için teklif hazırlıyor. Sabahın haberine göre Fenerbahçe yönetiminin hedefi Ocak ayı gelmeden bu iki isme beşer yıllık yeni sözleşmeyi imzalatmak. Sarı lacivertli idareciler Ferdi'nin A milli takım tercihini Türkiye'den yana yapmasından memnun. Bu sayede yirmi iki yaşındaki Ferdi Türk statüsünde oynamaya devam edecek. Yönetimin bu tercihi de göz önünde bulundurarak bir teklif yapacağı gelen bilgiler arasında. Kaleci Berke Özer ise başta Galatasaray derbisi olmak üzere kendisini ispat ettiği için sınıfı geçti. Sarı lacivertli yönetim yirmi bir yaşındaki file bekçisiyle uzun vadeli çalışmayı hedefliyor. Berke de çocukluk hayali olan Fenerbahçe'de futbolu bırakarak aynı Volkan Demirel gibi tarihe geçmek istiyor.